Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Bugün yine bir jeneratör videosu çekiyoruz. Isparta Senirkent Büyük Kabacı arazisindeyiz. Elma bahçesindeyiz. Şöyle gösterelim. Traktörümüz TT65 arkadaşlar. Bahçe tipi. Arkasındaki jeneratör 55 kW. B kalıbı otomatik panollardan. Traktör şu an 13,5-14 gaz çalışıyor arkadaşlar. Dalgıç pompası 15 beygir. Şu anda bu arkadaş 50 metreden suyu çıkarıyor. Şurada gördüğünüz hidrat sistemiyle yer altından şu görmüş olduğunuz damlamalara gidiyor. Şu an 28.000 metrekare bahçeyi bir kere de suluyor arkadaşlar bu. Pompa 15 beygir dedik. Şöyle. Tanziyi görüyorsunuz. 15 beygir pompa 7 kademe arkadaşlar. 50 metre civarında çalışıyor. Dediğim gibi 28.000 metrekare alanı bu gördüğünüz elma bahçesinde sulama yapıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.